Telefon attığımızda. Merhabalar Yavuz Semerci.
Merhaba Yavuz Oğhan, kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.
Te- teşekkürler. Şimdi WikiLeaks'ten sonra dünyada heyecan yaratan başka bir olayla karşı karşıyayız. Burada e, paranın ne diyelim hareketi var, göçü var ve e, herhalde vergiden kaçmak için veya başka hususlardan endişe eden insanların var e, ellerindeki parayı bir yerlere kaçırmak için kullandığı yöntemler.
Evet.
Ne öğreniyoruz biz bu belgelerde? Nasıl bir yöntem kullanıyor insanlar? Mesela Lüksemburg Başbakanı ne yapmış olabilir? Ya da işte Rusya'daki zenginler ne yapmış olabilir? Türkiye'deki şirketler de bu işin içinde görünüyor. Onlar nasıl bir yöntem uyguluyorlar?
Şimdi tabii iki Yavuz, ikiye ayırmak lazım. Yani bu konuda e, dinleyicilerinizi de dinleyicilerinizi de e, yanıltmak istemem. Hani bu konuda kara para ve e, bu tür e, e, vergiden kaçınmak ya da vergi kaçırmak için e, kanallar bulan para konusunda birebir uzman değilim ama en nihayetinde yıllardır ekonomi editörü olduğum için offshore'da niye şirket kurulur?
Evet.
Ee, ve e, özellikle de e, bu bin dokuz yüz doksandan sonra başlayan e, demir perde mi deriz artık, sosyalist blokun yıkılması mı deriz, yahut da sosyalist blokun yıkıldıktan sonra e, adına oligark dediklerimiz insanların ortaya çıkışı mı deriz. E, böyle bir süreç yaşandı ve o süreçte e, gerçekten ikiye ayırmak lazım. Bir, kara para ve uyuşturucuyla ilgili elde edilmiş kaynakların gidin e, bu tür vergi cenneti yerlere gönderilmesi. Bu bence galiba bu kapsamda olan bir şey değil. Çünkü sonuç olarak e, kara para dediğimiz işte uyuşturucu yahut da diğer illegal yollardan elde edilen paraların aktarılması daha polisiye, Interpol'ün filan takibinde olan bir şey. Bu ise bir parça e, buradaki olayı ben ikiye ayırıyorum. Bir tanesi vergiden kaçırmak ya da e, aldığı rüşvet paralarını, ki bunu kara paraya koymak lazım ama rüşvet parası dediğimiz şey bizim gibi ülkelerde elde edilmiş paraların e, aktığı yerler, e, bir şekilde e, kaçırıldığı yerler diye düşünelim. İşte orada ne bileyim burada bir futbolcuyu da denk getireceğiz. Burada pek çok Türk iş adamını da bulacağız. Burada pek çok Türk bürokratını da belki bulabiliriz. Başka ülkenin bürokratlarını, Almanya'daki e, ünlü simaları da görebiliriz. Bence e, bir kutuyu, Pandora'nın kutusu mu derler, hani açıldı ve o açıldıktan sonra hep beraber bakacağız.
Evet.
Bir de Ruslarla ilgili olan kısım var. E, o kısım çok heyecanlandırmış gözüküyor e, kamuoylarını.
Bütün dünyayı.
E, onun en önemli nedenlerinden birisi, geçmişte de yarınki yazımda da yazdım Habertürk'te.
E, bu oligarklar elde ettikleri çok büyük servetler hep kayıt dışı servetlerdi ve bunları yurt dışına kaçırdılar. Çünkü eninde sonunda ne olacağı belli olmayan bir sistem yahut da el konulabilme korkusu ile birlikte. Bu paraların gittiği yerler işte Panama, Lüksemburg ve İngiltere'nin offshore şeyleri, alanları, Cayman Adaları filan filan böyle bir sürü yer var. Dolayısıyla bunlar sisteme tekrar bu parayı sokmanın yollarını buldu. Mesela ben geçmiş yıllarda bir araştırma yaparken Ruslar hep şu soruyu sormuş. Ya Ruslar Türkiye'de niye otel yapıyor ve niye otel işletmeciliğine e, soyunuyor diye. Sonunda şöyle bir şey çıktı. E, Ruslar yurt dışına kaçırdığı paraları bir şekilde sistemin içine sokmak istiyorlar ve öyle yapıyorlar ki bizim gibi ülkelerde yatırım yapıyorlar. O yatırımlar için e, kaynak getirmiyorlar, bankalardan büyük krediler alıyorlar. Fakat o krediler alırken de yurt dışındaki bu Panama'ya vesaireye aktardıkları paraları nakit teminat olarak kredi karşılığı kullanıyorlar. Dolayısıyla burada bir bakıyorsunuz bir tane bir şirket e, bir otel yapmak için yüz milyon dolar İsviçre'den bir bankadan kredi almış. Ya kardeşim diyoruz yani sen yüz milyon doları nasıl aldın? Hani hangi teminatla verdin aldın? E işte aldık filan. Halbuki onun karşılığında arkasındaki patron, Rus patron e, İsviçre'den o bankadan alınan krediye kendi şahsi parasını getirip nakdi teminat olarak koyuyor oraya ve e, başlıyor sisteme girmeye. E, daha sonra işte buraya mesela e, niye lüks bu kadar turist geliyor Rusya'dan diyorsun. Aslında Rusya'dan gelen turistler geceliğine yüz dolar veriyor ama yüz, gerçekten yüz yüz yirmi dolar veriyor ama bir bakıyorsunuz faturaya beş yüz dolar. O beş yüz dolar da Rusya'dan kaçırmak istedikleri parayı onlar üzerinden gönderiyorlar.
Tekrar Rusya'ya sokmanın belki formülü olarak görüyorlar bunu.
Evet, onu da tutup kredi geri ödemesini yapıyorlar ve böylelikle bir süre sonra yani toplam paralarının yüzde yirmi yüzde otuz kaybıyla sisteme sokuyorlar. Eğer yarattıkları bu ekonomide varlıkta değer kazanmışsa para kazanıyorlar.
Zaten oldu.
Filan bu, bu tür yöntemler. Dolayısıyla ben hani ne belgeleri çıkacak e, hep beraber göreceğiz. Mutlaka içinde Türklerin izini bulacağız. Çünkü bugün Türkiye'de o kadar çok firma var ki e, ya eninde sonunda bu paralara devlet el koyar. Eninde sonunda vergi koyar alır. Eninde sonunda ceza yapar alır deyip e, var, var, var ekonomide.
Hala var mı yani Türkiye'de bu kadar güvensizlik?
Çünkü sonuç olarak Türkiye şöyle bir ülke, pek çok ülke böyle ama vergi e, standartları belli olmayan ülke. Mesela Amerika'da en son e, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la e, Amerika'nın en büyük firmaları buluştuğunda Vahap Munyar'ın köşe yazısında okudum ben bunu. Diyorlar ki ya sizde diyorlar vergi mevzuatı belli değil diyorlar. Çünkü bir şirket satın alıyoruz. Aldığımız şirketin geriye doğru on yıllık inceleme yapılıyor. Bir sürü vergi cezası çıkıyor.
Dolayısıyla her an her şey her iş adamının başına gelebilir. Bugün vergi incelemesi için bir şirkete girip de cezasız bıraktığınız, tebrik ederiz ya ne kadar güzel defterleri tutmuşsunuz dediğiniz bir tane şirket çıkmaz.
Söz konusu değil. Peki Yavuz Semerci, bu parayı nasıl mesela yurt dışına çıkartmak da bir yönteme ihtiyaç var herhalde.
Emin olun çıkmaz.
Bir şirket yurt dışına nasıl çıkartır bu parayı?
Peki şöyle söyleyeyim, bundan beş yıl belki de yedi yıl öncesine kadar çantaya koyun, İsviçre'ye inin, İsviçre'deki herhangi bir bankaya inin, kapıda şeyde uçak e, şeyinde e, bavulunuzdaki parayı kimse sorgulamaz. Gidin yatırın, e, işte para kaçtı. Buradan çıkarmanız. Sonra nasıl çıkarılır?
Çıkarken sormuyorlar mı sen kardeşim bu parayı nerede kazandın, nereye götürüyorsun diye?
Kar, e, yani çıkarken tabii onun da yöntemleri herhalde olsa gerek. Özel uçağınızda gidiyorsunuz filan. Şimdi bu yöntemler çok iyi uygulanmıyor. Offshore'da şirket kurdunuz.
Evet.
Bir, maliyetin içine eklediğiniz, yani kağıt ithal ediyorsunuz.
Evet.
Odun ithal ediyorsunuz. Önce ne yapıyorsunuz? Yurt dışında vergi cenneti bir yerde şirket kuruyorsunuz. Sonra bu şirket gidiyor odunu alıyor, gidiyor benzini alıyor, gidiyor kağıdı alıyor, gidiyor. Ee, bir örnek daha vereceğim unutmadan ama önce şunu bir anlatayım. Ondan sonra e, burada <coughs> siz normal bir şirketten yüz liraya alacağınız, yurt dışındaki şirketten yüz liraya alacağınız mal ve hizmeti aslında bin liraya almış gibi yurt dışına götürüyorsunuz. O şirket kendi şirketiniz, dokuz yüz lirada vergi cennetinde dokuz yüz lirada kar elde ediyorsunuz. Bunu da cebinize yasa olarak koyuyorsunuz. O oldu size içeriden dokuz yüz lira çıkardınız. Buradaki şirketiniz zarar etmiş. Önemli değil. Siz dokuz yüz lira yurt dışına çıkarmış, çıkarmış oluyorsunuz. Mesela bir örnek vereyim sana. Bu hani iki bin yılında bankalar krizi oldu ya Yavuz.
Evet.
Bir sürü bankaya el konuldu.
Evet. Evet.
Bunlardan bir tanesi de e, Bank Capital diye yanılmıyorsam bu e, Taksim'deki bir otelin de sahibiydi. O otelin ismi de Sheraton değil, neydi? The Marmara değil. Bu Divan Oteli'nin karşısındaki otel. Şimdi ismi değişti galiba.
Ceylan Otel diye hatırlıyorum.
Ceylan Otel. Bravo.
Hı hı.
Bravo. Şimdi bir gün Ceylan Otel'e gittik. Böyle daha bankaya el konulmamış, yeni bitmiş, yeniden içerisi döşenmiş filan.
Hı hı.
Her şey İtalya'dan, mobilyalar filan inanılmaz bir e, şeydi, e, dizayndı. Özel Armani dizaynlar filan vesaire. E, banka el konulduktan sonra e, galiba o dönemde B D K'nın başkanı Ahmet Ertürk'tü. Ahmet Ertürk'e işte Ceylan Bank filan bu hikayeyi anlattım. Dedi ki ya Yavuz ne olduğunu anlatayım sana. Bak dedi, bu otel için dedi e, aldıkları Yani otelin sahipleri kendi bankalarından kredi alıyorlar. Aldıkları krediyle yurt dışında kendi kurdukları şirketlerden buraya çok lüks malzemeler ithal ediyorlar.
İthal ediyorlar.
Dolayısıyla aldıkları kredi aslında bir şekilde dönüp yurt dışındaki şirketlerinde kar olarak kalıyor. Çünkü aldığı koltuk bir liraysa o koltuğun fiyatını beş lira diyor. Aldığı işte yer halısı on liraysa yüz lira. Ne bileyim aklına gelebilecek bütün şeyler. Dolayısıyla bankadan alınan kredinin önemli bir büyük bir kısmını yurt dışına kendi karları olarak transfer ediyorlar. Buradaki şirket bankaya inanılmaz borçlu hale geliyor. Sonra banka batıyor, el konuluyor, o şirketi de el konuluyor filan ama o kaynak yurt dışına çıkmış oluyor. Dolayısıyla verdiğim bu iki örnek, hatta üç örnek yurt dışına para çıkarmanın bin bir yolu olduğunu gösteriyor. Mesela yabancı firmalar. Yani bu belki buradaki belgelere e, kaynaklık eden işlemlerden midir bilmem ama e, hemen hemen uluslararası şirketler vergi yüksek olduğu olan ülkelerden karlarını e, maliyet transferiyle yaparlar. Yani yurt dışından mesela sigara fabrikası diye düşünün. Tütünü içeriden alıyor ya da tütünü yurt dışından alıyor. Aldığı kendi şirketi. Dolayısıyla o tütünü ve kağıdı, o tütünü sardığı kağıda on liraya alacakken yirmi lira diyor.
Ya da kağıdı o iş yapıyor.
Dolayısıyla içerideki bir kısmını maliyet olarak yurt dışına karını böyle çıkarıyor. Bunu küçük ölçekli firmalara yaptığınızı düşünün. Yani bugün pekala sen ve ben çıksak, vergi cenneti bir ülkede şirket kursak, sonra da bizim yaptığımız iş varsayalım işte ne bileyim burada bir şey satmak olsa, o şirketimiz kanalıyla aldığımız, bire aldığımız bir malı kendimize üçe satıp burada e, üç buçuğa satıp aslında hiç kar etmeyip ama aslında iki lirayı yurt dışına çıkardığımızı varsay Yavuzların yurt dışında e, ciddi bir parası birikiyor.
Yavuz Ent Yavuz. Aslında çek, Yavuz Ent Yavuz.
Ha? Yavuz and Yavuz böyle bir şirket kurduğumuzu düşün.
Çekici gelmeye başladı bana. Yani bunu <laughs> Şimdi e, tabii
Yani dolayısıyla bin tane yolu var. Sonra bunlar vergi cennetlerinde dolanıyor. Ondan sonra mesela yurt dışından Türk firmaları bu kadar kredi kullanır. Yavuz hiç düşünüyor musun? Neyi teminat verip yapıyor?
nereden geliyor bu?
E çünkü yurt dışında kullandığı kredilerinde pek çoğunda Türkiye'deki iş adamlarının yurt dışındaki parası teminat olarak verilir mesela.
Teminat olarak gösteriliyor.
E o para ne zaman çıkarıldı?
Peki
Ya bavulu koyup kaçırmıyor adam. Resmen ithalat yapıyor ama kendi şirketinden yapıyor ve karı o tarafa yolluyor.
ithalatlı. İki şey Yavuz, iki şey.
Yolladığı yerde de.
Ya hiç mi denetlenmiyor kardeşim, kaça alıyorsun sen bu malı diye?
Ha şimdi hay bu, bu tabii ki denetleniyor.
Bir,
Yani adam diyor ki ulan adam diyor zarar ediyor kardeşim ya da çok az kar ediyor. Yani bu da bir ticari faaliyet ama bir anlamda buradaki karınızı yurt dışına niye aktarıyorsunuz? Çünkü diyor ki adam burada yüksek vergi var.
Şimdi bir de futbolcular falan var yurt dışında.
Evet.
Mesela Almanya'nın mevzuatıyla Fransa'nın bir değil ya da Lüksemburg'un. Adam ne yapıyor? Hatta geçmişte bunun örnekleri yok muydu? Ünlü film e, yıldızları, futbolcular, e, ünlü tenisçiler, babalarının mesela ver, ver, vergi mükellefi olduğu ülke farklı.
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla niye orası? Çünkü daha az vergi ödesin diye. Devlet yakalıyor bunları. Ama şöyle bir şey var. Dünyada bu kayıt dışı paranın ve bu tür e, illegal işte oligarkların doğduğu liderlerin de falan kaçırdığı para. İsviçre mesela geçen İsviçre Başkonsolosluğuyla yemek yedik. Böyle bir grup gazeteci arkadaşlar. Adamlar İsviçre'nin o hani bildiğimiz kara para, parayı götür koy filan vesaire işlerinin nasıl bittiğini, nasıl şeffaflaştıklarını ve nasıl artık kendi hesaplarını e, devletlere e, açık hale getirdiklerini anlatarak geçmişteki bütün uygulamaları e, ortadan kaldırmaya dönük iş yaptığını. Çünkü dünyadaki yoksulluk ve vergi adaleti, yani e, gelir dağılımındaki adaletsizlikle mücadele konusunda çemberi Birleşmiş Milletler'de büyük ülkeler daraltmaya başladılar.
Farklı.
Ve bu da onlardan bir tanesi. Ben hiç sanmıyorum hani bir tane adam gitti, bir vatandaş ya o, ya orası ya orası C I A'dir, ya N C I'dir, ya e, Mossad'dır, ya M I T'tir filan filan gider alır ve e, ve bunun arkasından ne çıkacağım?
Bir vatandaş kalkıp da oradan malzemeleri aldı, bilmem ne yaptı, dağıttı falan. Ya da bağlantısı vardır mutlaka.
Bence burada birazcık Putin, Esad vesaire gibi liderleri e, hani e, şey yapmak, zora sokmak için yapılıyor.
Köşeye sıkıştırmak. Ama e, Cameron da var mesela, İngiltere Başbakanı, işte Lüksemburg Başbakanı var. Şimdi benim merak ettiğim bir, bir konu daha var. O da şu. Mesela diyelim ki Türkiye'de on tane şirket, yirmi tane şirket, yüz tane şirketin böyle bir organizasyonun içinde olduğu ortaya çıktı. Bunun bir yaptırım olacak mı? Avustralya diyor ki biz
Ben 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 bunun suç olduğunu düşünmüyorum. Yani bir lider, yani şimdi
ama Avustralya diyor ki ben soruşturma başlattım. Ho- Holland diyor ki çok iyi oldu, biz de para kaçıranları gördük, onlardan vergisini alacağız. İşte e, Lüksemburg'da benzeri var. Böyle peş peşe açıklamalar geldi de onun için. Türkiye'de ne olur diye merak ediyorum.
ya muhtemelen muhtemelen Türkiye'de benzer şeyler yapabilir ama sonuçta şöyle bir ülkede yaşadığını düşün. Yani şimdi Yavuz, benim böyle e, bir yerde diyelim ki bir kasada yüz milyon dolarım olduğunu varsa. Gerçi fena da olmaz da bu arada da.
Vallahi senin ağzından bal damlıyor bugün Yavuz.
<laughs>
<laughs>
Ve geldi. Ben bununla parayı nereden buldun? Nereden buldun diye sormak diye bir şey yok Türkiye'de. Yani nereden buldun yasası bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Zekeriya Temizel tarafından Türkiye'ye sokulmak istendi.
Evet. Tarafından çıkarıldı.
Kıyametler koptu.
Doğru.
iki bin iki yılında uygulanmak üzere çıkarıldı. iki bin üç yılında. AK Parti iktidara geldiği dönemde de bunu eleştirmek için söylemiyorum. Yani realiteyi söylüyorum.
Evet.
iki bin üç yılında bu yasayı iptal etti. O gün biz de iktidarda olsaydık belki biz de iptal e, şey iptal ederdik.
Evet. Çünkü dengeler bozulabilir diye endişe ediyoruz.
Çünkü evet, kayıt dışı, yani bir ülke düşün ki nereden buldun diye soramıyor. Kendi ülkede yaşayan vatandaşına.
Şimdi bunu nasıl sorsun diyor.
Panama'daki bir şirket kanalında yüz milyonu varmış. Bunu adam diyecek ki ya kardeşim ben bunu yurt dışında kazandım. Şimdi sen bunu açan vay vatan haini dese vallahi hepimiz susarız. Ya bırak hani yasa.
Belki halka açık şirketlerde böyle bir şey çıkarsa ortaya
Halka açık şirkette çıkmaz. Halka açık şirketin sahibinin çıkabilir. Belki şuna gidilebilir. Ya kardeşim sen kaynak e, transferi, yani maliyetleri şişirerek kaynak transferi yaptın. Bu para budur filan vesaire diye belki üzerine gidebilirsin.
diye hissedarları zarara uğrattım falan gibi o kadar.
E, hissedarları zarara uğrattın diye gidebilirsin. Ama onun dışında yani kendi ülkesindeki e, birinin servetini bile ya sünnette işte oğluma getirdikleri altından yaptım, kayınpederimden kaldı, ya bizim kayınbabanın kayınbabası e, bizim köydeki evin şeyine toprağına iki küp altın gömmüş. Onu da yurt dışına kaçarken giden Ermeni vatandaşlarının bıraktığı yerlerden bulmuş. Onun da bana miras kaldı dese kimse e, buna yani buna soruşturma yapamıyor. Türkiye'de böyle bir ülke.
Evet. Evet.
O yüzden de ancak şu olabilir. Bir tek MASAK devreye giriyor. MASAK da şunun için araştırıyor. Ya kardeşim bu adamın kara parayla ilgili bir şeyi var mı?
Evet.
Yani bu adam bir yerden evet uyuşturucu, terör, terör o onlara bakıyor.
Uyuşturucu, terör örgütleri ve benzeri işlerde.
E oralarda da zaten yoksan yani bir yerden ne bileyim işte Kolombiya'dan yüklü bir para gelirse sana herhalde MASAK inceler. Yavuz Oğhan. Lan Kolombiya neresi arkadaşlar sana? Hani Kolombiya'da da hani uyuşturucu falan.
Bak iyi konuşuyordun, uyuşturucu işine bulaştırdın yani bak. Burada Yavuz Semerci demiyorsun, Yavuz Oğhan.
Hala bir de ya bu <laughs>
yüz milyon dolar senin kasada çıkıyor, uyuşturucu bizden. <laughs> Sıkıntı olmasın diye söylüyorum.
yani hani örnekler vermeye çalışıyorum.
Evet. Evet, evet.
Zihnimizde canlansın diye iyi örnek bana kötü örnek sana olması çok mühim değil yani.
Tesadüf diyorsun peki.
Bir yerde değişebiliriz yani önemli değil. Ee, o yüzden hani ben ya bir başka bir şey daha sana söyleyeyim.
Evet.
Ee, neydi o? Martin Lukett'ti değil mi? Evet, Martin Lukett'ti. Ee, dünyada bütün şeylerde dağıttığı rüşvetler çıktı. Bütün ülkelerde.
Hı hı, evet.
Her ülkeye dağıtmış. Çünkü F on altılar ama bir yerlere bir şey uçaklar satıyorlar.
Evet. Türkiye'de de evet. E, Lockheed firması değil mi?
Türkiye'de yaptığın adamlar açıkladılar.
Evet. Hava Kuvvetleri Komutanı'yla iş yaptıklarını söylediler.
Ta on iki Eylül döneminde Tahsin Şahinkayalar bilmem neler filan hatırla.
Evet. Şahinkaya. Hı hı. Evet. Çok iyi.
Ne oldu? Tek çıkmayan ülke Türkiye'ydi.
Evet. Soruşturma bile yapılmadı Türkiye'de.
Yani bu şeye benziyor. Mesela NATO e, komünizmi ve sosyalizmi engellemek için bir dönem Gladio yaratmış bütün ülkelerde. Tek Gladio'su çıkmayan ortaya Türkiye.
Çünkü evet.
Yani o yüzden Türkiye bu tür soruşturmalarda vesairede bir anda böyle bir başka bir refleks çıkıyor.
Şerbetli.
Hani vatan, ulusal çıkar, ya zaten bunlar bize düşman, o yüzden bak bizim bu iş adamına, o yüzden bizim siyasetçiye bunu yapıyorlar demeye başlıyoruz ve o andan itibaren de zaten iş sulanıyor, geçiyor, gidiyor arkadaşlar.
Mevzu farklı. Pekala. Çok teşekkür ediyoruz Yavuz Semerci. Her zamanki gibi son derece doyurucu bir şekilde bize <laughs> olayların bütün e, yanlarını aktardı.
Peki şu Kol- Ko- Kolombiya aklımızda kalsın.
Ama sonuca baktığın zaman, sonuca baktığın zaman sıfır. O ayrı mesele. <laughs> Ya orada bir şey yok. Çok teşekkürler Yavuz Semerci.
Peki iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olasın katıldığın için.
Sağ olun. Sağ olun.